Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, biliyorsunuz çok oldu. Bugün anneler günü. Anneler gününüz kutlu olsun ve herkese iyi anneler günü olsun. Bir son bir önceki bölümde polis öldü ve şimdi yirmi dördüncü bölümü izliyoruz. Artık zaman geldi arkadaşlar. Çok fena şeyler olacak bu bölümde. yirmi beşinci bölümde de. Ve başlıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir saniye yüklensin. Arkadaşlar artık bunun işi bitti. Ne yapalım bunu? Çöpe atalım git. Aa, ayağıma vurdun gene ya. Ay. Aa. Anam benim ayağıma vurdunuz ya. John amcayla da görüşürüz kafede. Olur. Peki arkadaşlar, bir şeyler yapalım mı? Ka- kafeye gidelim. Tamam olur, John amcayı da çağıralım. Bunu da mezara atalım artık. Mezar mı? Mezarın... Hı. Mezar dediğin şurası. Hop. Heh. Çok güzel. Çok güzel. Oha. Şunu siliyorum arkadaşlar. Vay anasını. İnanamıyorum. Polisi öldürmüşler. Hemen figüre söylemem lazım. Hemen. Efendim. Ne oldu söyle. Efendim. Polis ö- Polis öldü. Polis mi öldü? Kim öldürdü?
Efendim, fotoğrafını çekmiştim azıcık. Kağıdını gösteriyorum. Yani buyurun size veriyorum. Ben geri çekileyim. Buyurun. Bakayım. Ha? Siz. Tamam, çöpe atayım bunu. Yani şuraya koyarım artık nereyse. Tamam. Benim aklıma bir şey geldi. Peki polisi neden öldürdüler? Kötü biri olduğu için efendim. Seni var ya kafanı kırarım. Tamam efendim, tamam. Ne yapmamı istersiniz? Şimdi. Hani en son John amcayı tutmuştun ya. Ve bayılmıştık. Bizi de vurmuşlardı. En azından doktorlar geldi. Bizi iyileştirdi. Onun için aklıma bir şey geldi. Evet efendim, nedir? John amca dedikleri kişiyi öldürmek. Peki kim yapacak? Sen. Çünkü ben çok çünkü ben seni gelmeni bekleyeceğim. Peki. E, en son kafeteryaya gidiyorlardı. Tamam. Telsizi de alalım. Telsiz mi? Telsiz derken ne demeye çalışıyorsunuz siz? Yani göstereyim. Neredeydi o?
Baturalp Bey.
Hmm. Neredeydi o? Ne arıyorsunuz efendim? Söyleyeyim. Nerede? Yok ya. Abi nereye koymuşlardır? Ha, işte burada. Bu nedir efendim? Sence ne olabilir?
Arkadaşlar sesini kısacağım. Peki. <clears throat> Siz, sana bir şey söylemem lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Tung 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 sahur mu gibi mi? Şimdi bunu eline alacağım. Böyle konuşacağız, tamam mı? Al bakalım. Bir saniye efendim. Sağ elimle alacağım. Tamam. Aldın mı?
Şurada.
Böyle konuşacağız. Anladın mı? Sen ona sıkacaksın. Silahla mı? Silahın varsa. Ben karışmıyorum orasına. Hay hay vardır tabii ki de. Allah, sildim yanlışlıkla.
Geliyor sıcak. Geliyor.
Onu öldür yeter. Başka bir şey istemiyorum.
Yavrucuğum. Kardeşim mi?
Hı hı. Kafasına sıkacaksın. Peki efendim.
Ben hediye için sana teşekkür ettim. Sen de bana teşekkür et bakalım. <laughs> Sen de bana teşekkür et.
Evet. Şimdi kafeteryaya gitmeleri lazım.
Artık verecek misin?
Canım isterse.
Arkadaşlar.
Oo, çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi kendime bir saniye arkadaşlar.
Koca omzuna astı. Gezdi gezdi. Bu sefer çantaları vereceğim.
Al.
Nerede, neredeydi o? Heh. Arkadaşlar bekleyin.
İçinde işte var ya, battaniye.
Al.
Burada.
Onun için şey yapmıyor, kapanmıyor. Sen bir de bunu gör bakalım.
Evet arkadaşlar. Na- nasılız?
Anne acaba bu kenarlarını kapatmasak mıydı ya?
Çok iyi bir ekibiz.
Şuralarını.
Çok ağzı açık oluyor.
Haklısın.
Hop diye eline sokuveriyor insan.
Silahı artık bırakabilirsin.
Onun için şey yaptım, kapattım.
Silah mı? Bunu mu?
Yani çamaşır mamaşır koymayacağına göre sen bir de bunu gör bakalım.
Artık silahla iş yok.
O ne kız?
Bu düğün çantası.
Tamam. Şimdi
Güzel.
Beğendin
Arkadaşlar, kahve için teşekkürler.
Evet, renkli yaptım ama şöyle bir düz beyaz da olabilir değil mi?
Ben gidiyorum eve. Tamam, görüşürüz.
Böyle süslü oldu.
Olsun, güzel olmuş güzel.
Çok süslü.
Olsun, süslü olsun, boş ver. Alacağım yani bu sefer çantamı.
Görüşürüz.
Evet.
Çok şükür.
Artık, artık al götür.
Görüşürüz.
Lütfen yani.
Yaz geldi.
Lütfen. Bak burada çantam. Bu hafta hemen yeni gelenler hemen çantamı.
Efendim geliyor. Tamam. Şimdi onun kafasına sık.
Değişik değişik kullan.
Kafasına neresine sıkmak istiyorsan sık işte. Tamam efendim.
Çantacı kaynanamlar.
Sen onu bir dene bakayım. Ben de.
Ha? Sen kimsin ya? Oh! Oh. Oh. Kap seni öldürmek için geldim. Oh. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım.
Babalar şaka bak.
Evet. Uzun da güzel. Tam senin giyeceğin gibi.
Hmm.
Ayaklarımı da
Bir büyüğü bile olabilir cana. Var mı büyüğü?
Bir büyüğü yok işte anne.
Yok mu?
En büyüğü bu.
Ha, tamam. Tamam.
Bir tek şurayı.
ayaklarımı da getireyim.
Hı.
Yok anne, iyi ya. Zaten zayıflıyorsun. Bir büyüğü de çok şey olur.
Ha. Zayıflıyor mu acaba?
Evet. Zayıflamışsın bence. Dikkat etmiyor musun? Ediyorsun.
Anlamadım. Yani onu ben hallederim.
Kolları biraz şey, onu ya kesersin ya katlarsın.
Robot.
Neyse.
Ya da
Teşekkür ederim yavrum.
Efendim.
ay çok iyi oldu.
İş bitti.
Oh. Tam üstüne geleni
Bereket.
Güzel.
sevindim.
Aferin sana oğlum. Böyle ol. Ve akıllı ol. Bir daha böyle şeylerle yapma. Anladın mı?
Anlamış.
Anla Anladım efendim.
Ha, sen bunu da mı kaynatıyorsun?
He?
Gel, hadi gidelim.
Akla bak.
İkisine de koydum da çabucak olsun.
Ha.
Ne oluyor ya orada? Hadi gidelim. John amca! Kim vurdu bana? Kim vurdu? Çocuklar. Çocuklar. John amca! Ne oluyor ya? John amca! John amca ne oldu? Ha? Ne oldu ona? John amca! Ne oldu John amcaya? Çıkın bakayım. Yavaş melon. John amca hayır. Kim yaptı bunu?
John amcaya ne oldu? Olamaz. Ölmüş. John amca. Çocuklar, buralara iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Ah. Ah. Hayır. Ben intikam alacağım. Ama bilmiyoruz ki. Kameralardan bakayım. Baktım. Ha? Robot öldürmüş. Onun kafası, yani figür. Tamam. Bu işi ben hallederim. Siz onu mezara götürün. Sonra geleceğim ben. Tamam. Söz sözdür, tamam mı? Bir saniye arkadaşlar, bekleyin. İntikam alacağım. John amcadan intikam alacağım lan. Lan intikam alacağım. Yetti lan bu işler. Yetti. Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Sen, sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha sen. Seni burada öldüreyim mi? Bak. Gördün mü silahı? Evet. Bu silah ne biliyor musun? Ne bu silah biliyor musun? Bu silah senin, bekle. Senin kafana sıkmak için. Ben ne yaptım? Ve ben öldürmedim. Baba baba yalan, yalanlar başlıyor. Bir daha yapmayacağından söz ver. Söz ver.
Oğlum sen kafayı mı yedin? Ben ne yaptım? Ve polisi sen öldürmüşsün. Neden yaptın? Çünkü o kötü biri. Sen de öyle birisin. Neden? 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 Orasını söyleyemem işte. Dın dın. Dın dın. Dın. John amca. John amca sen bizden biriydin. Biliyor musun? Onun için sana her zaman göz kulak olacağız. Değil mi arkadaşlar? Evet, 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 evet. Onun için gözlerimizi sıkacağız. Merak etme John amca. İntikamımızı alacağız. Senin için korkmayacağız. Bak oğlum. Yeter artık. Bak sana para veririm. İstemez. Benim param bolca var. Ama para değil, hayat lazım bana. yirmi dördüncü bölümün sonu.